Çevre ve Orman Bakanlığı'yla Öz Orman İş Sendikası arasında yürütülen toplu iş görüşmeleri anlaşmayla sonuçlandı. yirmi bin altı yüz orman işçisini ilgilendiren toplu iş sözleşmesinin imza töreni renkli görüntülere sahne oldu. Bakanlar ve sendika yöneticileri birlikte halay çekti, işçiler de oynadı.
Çevre ve Orman Bakanlığı'nın bahçesinden davul ve zurna sesleri yükseldi. İşçiler oynadı. Bakanlar davul ve zurnayla karşılandı. Onlar da bu sese kayıtsız kalamadı. Sendika temsilcileriyle birlikte halay çektiler. Orman işçilerinin mutluluklarına ortak oldular. Toplu iş sözleşmesi imza töreni bu görüntülerle başladı. Sonra protokol konuşmalarına geçildi. Yüzler gülüyordu. Orman işçileri için beş yıllık sıkıntılı dönem sona ermişti. Çevre ve Orman Bakanı Veysel Eroğlu beş yıl süren yetki mücadelesi döneminde işçilere sahip çıktık dedi. Salonda alkış tufanı koptu.
İnanın biz bakanlık olarak genel müdürlüklerimiz işçilerimize kesinlikle sahip çıktı, onları kucakladı. Yani hiçbir zaman asla şunu düşünmedik. Ya bunların sendikası yok, bunları biraz ezelim mantığıyla hareket etmedik. Bilakis ben Orman Genel Müdürüme, diğer arkadaşlarıma şunu demişimdir. Onların sendikası yoksa, sahibi yoksa sahibi biziz demişizdir. Arkadaşlarım bilir. Çünkü
Eroğlu başlatılan ağaçlandırma seferberliğine değindi. Geçen yıl dört yüz altmış üç bin hektar alanın ağaçlandırıldığını söyledi. İşçilerden bu yıl için söz istedi.
bu sene iki bin dokuzda beş yüz bin hektar olarak ilan ediyorum. Bunu, bunu ilan etmemin sebebi size, size olan güvenim, itimadım, şevk, heyecanım sebebiyle. Tamam, söz mü? Söz beş yüz bin hektar.
Toplu iş görüşmelerinden sorumlu Devlet Bakanı Murat Başeskioğlu da konuşmasında babasının otuz beş yıllık orman emekçisi olduğunu hatırlattı.
Benim de babam otuz beş yılını orman teşkilatında geçirmiş bir emeklidir. Sendika temsilciliği de vardı. Küçük yaşlarımızda biz toplu sözleşme törenlerine çok şahitlik ettik. Bazen grev sözcülüğü gömleği bile giydik. <laughs>
Konuşmaların ardından taraflar imza töreni için masaya oturdu. yirmi bir bin altı yüz orman işçisi rahat bir nefes aldı.